Yüksek tuza, sıcağa ve soğuğa dayanıklı, zorlu şartlara adapte olabiliyor. Bu bitki Schrenkiella parvula. Ege Üniversitesi'nin yaptığı araştırmanın bir parçasıydı. Artan toprak tuzluluğu ve iklim değişikliğinin bitki üzerindeki etkileri araştırılıyordu. Parvula bitkisi Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı tarafından uzaya götürülüp yerçekimsiz ortamda deneye tabi tutuldu.
Uzayda yapılan deneylere konu olan tohumlar Konya Orman Fidanlık Müdürlüğü'nde toprakla buluşturuldu. Ekilen tohumlar nem oranını kaybetmeyecek şekilde korunaklı seralarda çimlendirildi.
Tohumlara soğuk katlama yöntemi uygulandı. 20 santigrat derecedeki sera ortamında tohumlar 10 günde yeşerdi. Fidanlıkta yetiştirilen fidelerin Eylül-Ekim aylarında toplu üretimi yapılacak. Tuzluluk oranı yüksek arazilerde ve meralarda, çölleşme ve erozyonla mücadele sahalarında kullanılmak üzere yetiştirilmesi hedefleniyor.